Haftalık burç yorumları 9 Kasım 15 Kasım arası burçlarımızı neler bekliyor diyoruz ama evet, İzmir bir deprem geçirdi, büyük bir deprem. Burçlarımızın her burcumuzun başında ayrı ayrı bu konuya değinmek istedim. Çünkü zorlu bir deprem. Ben İzmirli olarak şimdiye kadar böyle bir deprem ne gördüm ne duydum. Yani gerçekten İzmir'de yıllarca yaşadım. Belki son 18 yılımız İstanbul'da geçiyor ama doğma büyüme İzmirliyiz. İzmirli'nin çocukluğumdan beri hiç bu kadar şiddetli ki İzmir bir deprem bölgesidir, bir fay hattının üstündedir ama temelde bakarsak Türkiye bir fay hattının üzerinde, dünyaya bakarsak dünyada da birçok ülke fay hattının üzerinde. Ama belki de bu yapılanma çok önemli. Özellikle depremlerde sağlam bina, sağlam temel, sağlam kolonlar, demirlerin kuvvetli olması. Evet, bu depremler aslında çok suçlu değil. Dünya içinde yaşadığımız için zaten bu yeryüzü katmanları sürekli parçalanıyor, faylar kırılıyor. Biz üzerinde yaşayan insanlar olarak yaşadığımız alanı sağlam tutmak zorundayız. Peki biz kendimiz bu evi yapmadığımıza göre, bunu bir müteahhit yapacağına göre, bunların bir ustası olduğuna göre bütün sorumluluk bunlara düşüyor. O yüzden eğer bir evde bir ölüm varsa, birileri kötü bir şekilde depremde yıkılmışsa ilk sorgulayacağımız kişi bu evi yapan ustalar ve müteahhitler olacak. Kızıyoruz onlara. Sağlıkçılarımız zaten bu konuda inanılmaz büyük çabayla, onlar yani doktorluk mesleği inanılmaz kutsal bir meslek ama bunun yanı sıra mühendislik ve müteahhitlik de çok çok önemli. Dünyanın sağlığı tamamen müteahhitlerin ve doktorların sağlık kuruluşlarının elinde olduğunu düşünürsek lütfen bu işlere kendini adamış, insanlığa adamış insanlardan sağlığımız için onlardan çok şey bekliyoruz. Evet, peki oğlaklar, kovalar bu hafta neler bekliyor? Kovalar özellikle özgür insanlardır. Ruhsal anlamda kendi başına karar veren, hiç kimsenin etkisinde çok kalmayan, sabit düşünceli. Çünkü sabit gezegenler vardır oğlağı anlatan ama içinde bir Satürn vardır. Öncü olmayı çok sever oğlaklar, bir şeyi başlatmayı çok sever ama kendisi sabit ve Uranüs sabiti içinde olduğu için de zaman zaman düşünürler. Şimdi kovaların zaman zaman şu dönem daha da sabit düşünmeye başladılar. Kendileri gibi sabit gruba giren Boğa burcunda ilerliyor Uranüs ve kovalar bir çeşit bir boğa özelliği taşımaya başladılar. Bu hafta özellikle dikkat etmeleri gereken sevgili kovaların en büyük özellikleri Evet, baktığımız zaman sosyal ilişkiler, yaşamla ilgili yeni vereceği kararlar, uzun süredir beklediği, yapmak istediği yolculuklar ve internet üzerinden, sosyal medyadan ya da dijital kanallardan alacağı kararlar. İşiyle ilgili daha sosyalleşecek, daha farklılaşacak. Bu arada çarşamba günden itibaren Merkür Akrep Burcu'na geçiyor. Hafta sonu pazar günde yeni ay Akrep'te. Akrep Burcu'na geçmesiyle kovaların daha çok kariyer evleriyle ilgili olaylar gündeme gelecek. Bazı iş konusunda sabit kararlar almak zorundalar. Düşüncelerinden ödün vermeyecekler. İş yaptığı insanlarla takışabilirler. Ruhsal anlamda genişlemek istedikleri halde yapamayabilirler. Birçok iş dedikodularının ortasında kalabilirler. Kafaları birazcık sevgili kovaların karışık. Fakat buna rağmen Mars var. Mars iletişim evinizde, 3. evinizde. Mars orada uzun süredir tıkanıklık yaratmıştı size, retro yapıyordu. Oraları biraz açılıyor işte. Cuma günden itibaren ayın 14'ünde Mars retrosundan iletişim eviniz kurtulunca bir anda rahatlamış hissedeceksiniz ama biraz da ben bilirim havalarına girebilirsiniz. İstediğiniz düşünceyi, yapmak istediğiniz ne varsa o konularda daha cesur kararlar alacaksınız. İnsanları çok çözeceksiniz. Problem çözme konusunda muhteşem olacaksınız sevgili kovalar. Evet, şu ayın 14'ünden sonra, yani hafta sonu Cuma'dan itibaren azıcık daha rahatlamış hissedeceksiniz kendinizi. Ama çarşambadan itibaren iş konusunda bayağı değişim içindesiniz. Uranüs'ünüz de zaten aile ve yuva evinde olduğu için hala o sürpriz olaylar, ev içinde yaşanan olaylara karşı hala dikkatiniz dağınık olabilir. Biraz dikkatli olun, karmaşa içinde kalabilirsiniz diyoruz ve sevgili kovalarımıza iyi bir hafta diliyoruz. Umarım öyle olacak.